Sıradaki Gelsin'in final etabı Gökçe için başlıyor. Gelin kaynana, Makaram Sarı Bağlar türküsüne göre kız söylerken ağlayan.
Kaynana.
Varta furya, olağandan çok fazla bulunma durumu.
Varta.
Trajikomik melankoli, kara sevdaya düştüm diyen arkadaşımızın durumuna verilen isim.
Trajikomik.
İşkence kumpas, sanayide kalınlık ve incelikleri ölçmede kullanılan ölçüm aleti.
Kumpas. Ah. İşkence sıkmak içindi ya.
Evet. Bazı sorular olumsuz da sorulabilir, şaşırtma olabilir.
Evet.
Onlara da dikkat et, olur mu?
Tamam.
Hiçbir şey yok. Daha 131 saniyedeyiz.
Hı hı.
Gelin kaynana. Makaram Sarı Bağlar türküsüne göre kız...
Kaynana.
Varta furya, olağandan çok fazla bulunma durumu.
Varta.
Trajikomik melankoli, kara...
Trajikomik.
İşkence kumpas.
İşkence.
Anız tozan, ekin biçildikten sonra tarlada kalan köklü sap.
Tozan.
Suare fuaye, akşam yemeğinden sonra yapılan eğlence, toplantı.
Suaye. Ah. Cevap suaye miydi ya?
Suare fuayeydi şıklar. 113 saniyemiz var.
Ben suaye anladım bir de.
Heyecanlanma, yapabilirsin.
Tamam. Evet, inşallah yapacağız.
Tamam mı?
Tamam, yapacağız.
Başlıyorum.
Hı hı.
Gelin kaynana.
Kaynana.
Varta furya.
Varta.
Trajikomik melankoli.
Trajikomik.
İşkence kumpas.
İşkence.
Anız tozan, ekin biçildikten sonra tarladan kalan suare fuaye, akşam yemeği...
Tozan. Fuaye.
Farfara pirpirim, ağzı çok kalabalık, çok konuşan anlamında bir sözcük.
Farfara. Ah.
Yanlış olan cevabı istiyoruz senden Gökçe'cim.
Evet. Ah. <laughs> Tamam.
98 saniye kaldı, süremiz azalıyor. Gelin kaynana, varta furya, trajikomik melankoli, işkence kumpas, anız tozan, suare fuaye, farfara pirpirim, ağzı çok kalabalık, çok konuşan anlamında bir sözcük.
Kaynana. Varta. Trajikomik. İşkence. Tozan. Fuaye. Farfara. Aa.
E demin de farfara dedin ya.
Evet, şu an konsantrem gitti ya.
Hadi bir konsantre ol.
Pirpir diyeceğiz.
Babayla Avrupa seyahati için 86 saniye süren kaldı.
Ya çok istiyorum ve çok lazım ve aslında çok da yapılası bir durum.
Olacak inşallah, olacak. Hiç canını sıkma. Hazır mısın?
Evet.
Gelin kaynana, varta furya, trajikomik melankoli, işkence kumpas, anız tozan, suare fuaye, akşam yemeği, farfara pirpirim, ağzı çok kalabalık, çok konuşan anlamında bir sözcük, biçki patron, dikilecek kumaşı belli bir modele ve ölçüye göre kesme işi.
Kaynana. Varta. Trajikomik. İşkence. Tozan. Fuaye. Pirpirim. Patron.
Eksi 131, eksi 165, diğerinden daha büyük olan sayı.
Eksi 165.
Can kuşu, alıcı kuş, şahin, atmaca gibi başka hayvanları yakalayan avcı kuş.
Can kuşu.
Çivi, kazık, deyime göre uzun ömürlü olanların dünyaya çakmadığı...
Çivi. Çakmadı.
Evet, dedim ya onlara dikkat etmen gerekiyor. Şaşırtmacalar orada zaten.
1001, 1002, 1003 diye de saymak durumundayım.
Çakmadı. Kazık.
İçimden sayıyorum.
Tabii ki.
Süre geçerse tekrar başa döneceğim ki sen de zaman kaybetme diye.
Hı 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 hı. Tamam.
54 saniye iyi konsantrasyonla bunu yapabiliriz birlikte. Hazır mısın Gökçe'ciğim?
Hazırım.
Gelin kaynana, Varta Furya, trajikomik melankoli, işkence kumpas, anız tozan, suare fuaye, farfara pirpirim, biçki patron, dikilecek kumaş, eksi 131, eksi 165, can kuşu alıcı kuş, şahin atmaca gibi başka hayvanları yakalayan avcı kuş,
Kaynana, Varta, trajikomik, işkence, tozan, fuaye, pirpirim, patron, eksi 165, can kuşu,
çivi kazık, deyime göre uzun ömürlü olanların dünyaya çakmadığı.
çivi. Ah be.
Çakmadığı. Şimdi 31 saniye süremiz kaldı, moralini bozma. Hala bitirebiliriz süratli gidersek ama bitmesem bile unutma ki bir 100 saniye daha süre vereceğim, yarışmamız devam edecek.
Evet.
O yüzden moralini bozma, tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım başlıyoruz. Gelin kaynana, Varta Furya, trajikomik melankoli, işkence kumpas, anız tozan, suare fuaye, farfara pirpirim, biçki patron, eksi 131, eksi 165, can kuşu alıcı kuş, çivi kazık, deyime göre uzun ömürlü olanların dünyaya çakmadığı.
Kaynana, Varta, trajikomik, işkence, tozan, fuaye, pirpirim, patron, eksi 165, can kuşu, çivi. Aa, İnanılmaz ya.
Ay.
Ya kazık demeyi neden öyle oldu ya?
Neyse bundan sonrası artık 50 bin liraya konsantre olman lazım.
Artık 50 bin için kazık demem gerekiyor.
Gelebildiğimiz kadar soru gidelim ki.
Şöyle yapayım. Evet.
Hadi bakalım. Hadi öyle yap bir de.
<laughs>
Hazır mısın? Gelin kaynana, Varta Furya, trajikomik melankoli, işkence kumpas, anız tozan, suare fuaye, farfara pirpirim, biçki patron, eksi 131, eksi 160, can kuşu alıcı kuş, çivi kazık, Letonya, Litvanya, Sertab Erener'in birinci olduğu Eurovision şarkı yarışması.
Kaynana, Varta, trajikomik, işkence, tozan, fuaye, pirpirim, patron, eksi 165, can kuşu, kazık. Oh iyi, orada gitti, iyi oldu.
Gökçe'cim 60 bin gitti. Ama Avrupa seyahati için, ufak bir kafe için hala paramız var, 50 bin liramız var.
Hı hı. Tabii ki.
Hiç moralini bozma.
Hı hı.
Kaldığın sorudan devam edeceğim. Sana 100 saniye süre vereceğim. Her saniyede param 500 lira azalacak. Hadi, üzme beni. Tamam. Bir moral alkışı istiyorum Gökçe'ye. Buradan seni parayla göndereceğiz. Şıkları okumuştum.
Hı hı.
Okuyup süreyi başlatacağım senin için ve soruyu okuyacağım, tamam?
Hı hı.
Letonya, Litvanya. Sertab Erener'in birinci olduğu...
Letonya.
Baştan başlıyoruz. Hiç moralini bozma lütfen.
Bozdum.
Hadi bozma artık.
<laughs>
Bir gülümse, evet şöyle. Gelin kaynana, Varta Furya, trajikomik melankoli, işkence kumpas, anız tozan, suare fuaye, farfara pirpirim, biçki patron, eksi 131, eksi 165, can kuşu alıcı kuş, çivi kazık, Letonya, Litvanya, Sertab Erener'in birinci olduğu Eurovision şarkı yarışması.
Kaynana, Barta, trajikomik, işkence, tozan, fuaye, pirpirim, patron, eksi 165, can kuşu, kazık, Letonya.
Ay.
Ama az önce Litvanya demedim mi ya?
Tamam, Litvanya diyeceğiz.
Daha paramız var.
Okey, okey, tamam.
Avrupa seyahatici paramız var. Merak etme, süremiz de var.
Onun için kaldı en azından.
Evet, onun için kaldı. Onu alalım bari, hadi. Hadi bol şans. Gelin kaynana, Varta Furya, trajikomik melankoli, işkence kumpas, Anız Tozan, Suare Fuaye, Farfara Pirpirim, Biçki Patron, Eksi 131, eksi 165, Can Kuşu Alıcı Kuş, Çivi Kazık, Letonya, Litvanya, Sertab Erener'in birinci olduğu Semere Rekolte, yemiş meyve ürün anlamında eski bir sözcük.
Kaynana. Varta. Trajikomik. İşkence. Tozan. Fuaye. Pirpirim. Patron. Eksi 165. Can kuşu. Kazık. Litvanya. Rekorte.
Mavi kırmızı, turnusol kağıdının asitle temas ettiğinde gösterdiği renk.
Kırmızı. Onu attım zaten.
En azından doğruyu öğrenmiş olduk. 60'tın onu.
Evet.
Yaparız yaparız, daha paramız var. Gelin kaynana.
Kaynana.
Varta Furya.
Furya. Ah, tamam.
Ay, konsantrasyon gitti.
Evet, gitti, bir dakika.
Sıkma canını, moralini bozma.
Şu an çok fena ya durum.
Değil değil ya, o kadar da kötü değil.
Yani baştan yapabilirdik. Tabii hala da yapabiliriz ama biraz zor iş.
Yaparız Gökçe. Hiç canını sıkma. Yaparız. Olduğu kadar. Tamam. Hadi bir gül bakayım, güzel gülüyorsun sen.
Evet.
Şöyle bir moralin yerine gelsin.
İnşallah.
Bir alkış daha ister bence burada çünkü... Haydi gidiyoruz. Gelin kaynana.
Kaynana.
Varta Furya.
Furya.
Ay gittin. Gittin.
Gitti.
Dur.
Kaynanadan sonra Varta.
Bir daha başlıyorum. Gelin kaynana.
Kaynana.
Varta Furya.
Varta.
Trajikomik melankoli.
Trajikomik.
İşkence kumpas.
İşkence.
Anız Tozan.
Tozan.
Suare Fuaye.
Fuaye.
Farfara Pirpirim.
Pirpirim.
Biçki Patron.
Patron.
Eksi 131, eksi 165.
Eksi 165.
Can Kuş Alıcı Kuş. Çivi Kazık.
Can kuşu. Kazık.
Letonya Litvanya.
Litvanya.
Semere Rekolte.
Rekorte.
Mavi kırmızı.
Mavi.
Endaze Şirazi eski bir uzunluk ölçüsü.
Endaze. Hiçbir fikrim yoktu.
Hemen konsantrasyon dağılmadan tekrar başlıyorum.
Şiraze.
Gelin kaynana, Varta Furya.
Kaynana. Furya. Üzgünüm. <laughs> Ya.
Hiç üzülme. Gene de sonuna kadar gidelim. Ne olur ne olmaz. Hadi. Saldırıyoruz.
Hı hı.
Gelin kaynana, Varta Furya, trajikomik melankoli, işkence kumpas, Anız Tozan, Suare Fuaye, Farfara Pirpirim, Biçki Patron, eksi 131, eksi 165, Can Kuş Alıcı Kuş, Çivi Kazık, Letonya Litvanya, Semere Rekolte, Mavi Kırmızı, Endaze Şirazi eski bir uzunluk ölçüsü.
Kaynana. Varta. Trajikomik. İşkence. Tozan. Foye. Pirpirim. Patron. Eksi 165. Can kuşu. Kazık. Litvanya. Rekorte. Mavi. Endaze. Aa, <laughs> ne yapalım?
Kocaman bir alkış istiyorum Gökçe'ye.
Belki uçakta ölecektim. <laughs> Ya çok üzüldüm.
Gel. Gel.